M M R'ımız yüksek bu hesapta. Ananı s**eyim. Ananın amı yapma ya. Her maç istisnasız nasıl bunlar gelebilir? Vallahi inanılmaz ya. Oğlum geç duvardan geç git yani. Niye uğraşıyorsun ki hala? Öldün daha mı iyi oldu yani? O minyon niye ölmedi lan? Ha bir dakika, E başladı değil mi bu adam?
Oyunun kurallarını boş.
E başladı doğru. Ben de diyorum niye atlamıyor? Evet şimdi Q açtı. <clears throat> Karım sağ sol yapıyor. Hayır Irelia aa, redde olduklarını düşündü. Güzel takas. Haberin geldi başlıkta kamerasız yanıyor, yazıyor, yeni mi açtın? Evet yeni açtık kamerayı. Son bir oyundur açık. Sence bu sezon Katarina Challenge'ı kasabilecek misin? Abi yani kasarım, onda bir şey yok da oynayasım yok eskisi gibi. Zaten hani iki üç saat maç atıp çıkıyorum genelde.
Belaya hazır.
Yayında da aynı şekilde. Hani o kadar oynayasım yok ki yani, bak dümdüz yayın açsam, P C I P kassam, oyun oynasam falan yok yani. Oyun oynayasım gelmiyor. İrelia T P mi attı oraya? Ne oluyor lan?
Dans edelim.
Oğlum ne oluyor lan? Rakip ikiledi mi? Abi bu oyun ben anlamıyorum. on beş farm bir dört nasıl oluyor ama nasıl oluyor?
Oyunun kurallarını...
Her maç nasıl oluyor arda arda bu kadar?
Bunu sevdim.
Alıyor kanka adam. Alıyor.
Belaya hazır. K
Evet.
Merhamet.
Geleyim mi bir oraya? Kesemezsiniz. Geliyorum kanka bekle. Ignite'ım var.
İlginç.
Daha yapılacak şeyler var.
Oynarız belki ya. Aa, Q yoktu ya.
Neden?
Burayı alsam alabilir miyim? Çok güzel. Potu sattık, Lich Bane aldık. Karim almış.
Kan istiyor.
Hadi kanka ya. Ay ananın a**ı ya. Ya öf. Onlar yine objektifi bitirdi bir şekilde. Irelia niye buraya geliyor oğlum? Lan ne oluyor? Ya sizin oynayacağınız oyuna sokayım gerçekten ama. Ne yaptığı belli değil adamların ya. Base atmayalım hatta. Oyunda neler yaşanıyor ben de anlamıyorum. Yani Irelia bir geliyor, ondan sonra geri gidiyor. Azir geliyor. Anlamıyorum gerçekten. Q at. Q auto atak bas. Heh.
Yok. Dans edelim.
Okey. Hecarim gelebilir bana. Gelirse hiç şaşırmam ya. Ama şurayı pushlamak istiyorum ölümüne. Tam kaç.
Sadece aptallar
Ne lazım bize? Canavar katli. Ya ilk kule, ilk kule gitti. Nasıl bu kadar rahat aldılar? Hiçbir fikrim yok.
kurallarını boz. Beni sevdin.
Hadi kanka baitledim yine.
Dans.
Abi Braum denen karakter çok iyi ya. Baksana anında bak bir tane pasif bırakıyor adam. Anında stackleyebiliyorum onu, çok iyi. Geliyorum ama. Çok iyi. Oğlum Braum gerçekten ya olay. Olay Braum yani. Ben saldım orayı.
Hırsızlanıyorum.
Çıkamıyorsa yapmasın anasını satayım.
Neden? Yok.
Baksana bak en ufak bir C C'de nasıl geberiyor adam. Merkür lazım bu adama.
Oğlum yardım. Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar sizler de sponsorum Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir alışveriş yapabilirsiniz. Burada istemciden kat kat daha ucuz e, R P fiyatlarını görüyorsunuz. Bunun West, West versiyonu da var. Hani P U B G oynuyorsanız P U B G, Valorant oynuyorsanız Valorant V P'si vesaire, C S oynuyorsanız C S. Her türlü alışverişinizi benim linkim üzerinden yaparsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Burada da çekilişler kısmından benim çekilişlerime ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arama kısmına jaxres yazıyoruz. Burada genelde benim çekilişlerim oluyor. Bunlara katılabilirsiniz. Sürekli çekiliş yapıyoruz. Ee, kaçırmamak için de sayfamı takip edebilirsiniz tıklayıp. Onun dışında eğer bir sıkıntı yaşarsanız arkadaşlar burada e, yedi yirmi dört canlı destek mevcut. E, açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi yapabilirsiniz. Sadece kayıt olmak bile bana büyük bir artı sağlıyor. Haberiniz olsun. Teşekkürler. İyi seyirler. Yok kesemem ya şu an.
Dostlarım yapın, düşmanlarını gafil avla.
Ne yapıyor kanka bu adam? Kimse yok mu buna gelecek?
Belaya hazır mıyız? Hedefe doğru.
Ne yapacağız? Bir tane stack bırak. Amına koyayım öldük.
Gelecek sefer kaç.
Kullandığım ekipmanlar, yani ekipman yazarsan çıkıyor ama galiba bilgisayar parçaları çıkıyor.
Dönüş yok.
Yani SteelSeries Arctis yedi Pro kulaklık, Cougar, e, Cougar klavye ve mouse. O kadar galiba, başka ne var? Yok. Yokum orada ama inşallah kazanırsınız ya.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kanka kulaklık gelmedi hala ya. iki üç tane kargom daha var benim, onlar da gelmedi.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Yani ne oldu anlamadım. Kargo şirketleri kaçırıldı mı, ne oldu? Kaçırmışlar herhalde. Aha. Ananı s**eyim ya. Skill'lerim sıfırlanmadı aga. Of, oha! O shutdown ne lan Thresh'ten?
Düşmanlarını gafil avla.
Tamam onu da kes. Oğlum ne oluyor lan? Kazanıyoruz. Vallahi kazanıyoruz. Tövbe tövbeler olsun.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Tuttunuz onu ya. Kesersiniz. Tamam, bana kaçıyor. İlk win mi yoksa bu? Yok artık. İlk win mi geliyor? Aslında şöyle bir şey yapsak daha iyi gibi böyle. Karşıda M R kasan bir tek Irelia var. Onun da M R'ı bir tane şey. Aklın sonu. Yazık alsın ya. Ellemeyeceğim. Eleman zaten gariban, baksana. Böyle bir şey var mı? Senna... Oğlum Senna ne yapıyor ya?
Bu dünyayı biz döndürüyoruz.
Okey.
Müziğe kulak.
Kanka şu şu şu. Şu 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 şu. Lan oğlum tutun lan şunu.
Belaya hazır mıyız?
Ananı satayım mi? Kanka dalamıyorum. Yok yok, sal orayı. Kim eksik bizde? Vayne.
Dostlarını yakın tut, düşmanların
Bunu keser miyim acaba? Buraya gelecektir ya. Dur bakalım. Rabadon Rush. Şu an o kadar yakışıyor ki Kata'ya var ya, özellikle senin elinde.
sadece aptallar tereddüt eder.
Zaten ana item ya bunun. Alman çok zor. Bunu almazsan bayağı geri düşüyorsun. Irelia şurada olabilir. Gitmek istemiyorum ama. Burada değilmiş. T P geliyor.
Hedefe doğru.
Çok iyi. Burst dedik.
Dansta
Aman diyeyim. Alabileceğiz mi?
dönüş yok.
Kanka gelmen lazım. Ne yapıyor lan? Kanka çık buradan ya.
Oyunun kurallarını boş ver.
Yok. Hemen Drake alalım bence. Azir top'a gidiyor zaten. Ben mid'de gideyim. Mid'i pushlayalım. Adamlar pushluyor. Kanka tek yersin ha. Tamam.
Aptallar tereddüt eder.
Lan yine alamadık ya. Burası kötü ama.
Bana etkinlik geldi. Tamam. Kestik bunları da ya.
Belaya hazır.
Ya reis öl. Öl hadi sen de, hadi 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 hadi. Kanka. Ne yapıyorsun? Buraya gel.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Seçimimi yaptım.
Go go. Alalım. Hatta siz alırsınız ya. Siz alırsınız, ben buradan devam. Güzel. Riven da bayağı bir açmış. Öldün ama ya.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Çok güzel. yirmi beş yük meceğim var. Sizce A P'miz kaç olur? sekiz yüz elli. sekiz yüz yetmiş dokuz.
Hedefe
dokuz yüz elli. Tamam. Ayakkabıyı satıp maksimum burada Nashor alabiliriz. Staff da olur da yok. Nashor daha iyi. Ananı sikeyim. Keseriz keseriz.
dostlarımı yakın düşmanlarımı uzak.
Nereye kaçıyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun?
Bunu sevdim.
Ya yapma kanka, tuttur onu da ya. Tövbe estağfurullah. üçte üç mü? Lan penta lan bu. Penta değil mi bu? G G. Gayet güzel. Gayet güzel maç. YouTube'daki arkadaşlar da umarım izlerken keyif almıştır. Bu maç YouTube'a gider diye düşünüyorum. Güzel maçtı. Ee, beğendiyseniz lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yani yüksek elo Katarina videosu istiyorsunuz aynı bu şekilde. Bu videoya iki bin beğeni gelsin. Devamını atayım. Tamam. Bakalım kaç L P geliyor. Güzel puan gelsin. otuz puan gelir mi acaba? yirmi dokuz. Fena değil. Güzel. Karşıda üç tane yayıncı var. Maşallah üç tane yayıncı. Hadi bakalım. Keskin sağanaklı ve Ekko var. Bu maç bence üçüncü item Banshee gidebilir. Gider mi? Gider ya. Evelynn var. Neeko var falan. Oğlum ben nickleri kapattım. Onları görmüyorum ama onlar beni görüyor, anlamadım. Onlar seni görüyor zaten oğlum. Öyle bir şey yok ki.
Vantilatör sesi geliyor mu size? Bir dakika. E başlamıştır kesin bu. Yayıncı değil de seni YouTuber yapacağım ya. Brawl Stars YouTuber'ı. Yok, Brawl Stars. Bak Brawl Stars, Clash of Clans, Clash Royale üçü birden karışık. Üçü de çok izleniyor. Üçünü birden yapsan fena. Zaten bu oyunları oynayan bir kız da yok yani. Bence çok iyi tutar. No problem. Adamın da Ignite var, benim de var. Kanka ne oluyor ya? Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? <laughs> Gerçek mi ya bu? Geber.
Bir rakibi katlettin.
Pislikler. Lan gel de atlayayım lan. Öldük mü ya? Öldük abi. Flash attı lan adam.
Niko şomanı
Ne kanka ya.
Koyu dövdüm.
Ekko muhtemelen bot ama. Of of. Of ya. Gerçekten böyle oyunu sikeyim ya.
Ruhlarımız gene de arkadaş kalır mı?
Sikeyim. Harbiden loser queue'ya girdik galiba ya. O loser queue denen şeye girdik. Yani sürekli bot oynamam gerekiyor benim sürekli. Aa bak Ekko'da E bas. E bassana. Ya senin ananı sikeyim ya.
Abi Sion nasıl ölebiliyor? Nasıl Sion'a ölebilirsin ya? Kararımı almış ilk item. Abi bence bu hesap dümdüz babayı yemiş. Niye böyle olmuş bilmiyorum ama hesapta bir bokluk var. Gölge alevi de bitti benim. Bayağı güçlüyüm aslında. Geliyorum lan. Geliyorum geliyorum. Harcat bir şeylerini.
Oldu ki hepsini kaldı.
Kes bunu da. Lan taşıyacağız. Mejai'yi alayım mı? Bence Mejai'yi alayım, bot lane oynayayım ya sürekli. Başka türlü Snowball'a bağlayamayacağım gibi geliyor çünkü. Ya gerçekten Allah belanı versin. Yorick'le nasıl Sion ölüyorsun ya? Bakayım belki keserim Evelynn'i.
Yanında da bir şeyler var sanıyordum.
İyi, gayet iyi. on sekizlik oldu Mejai'miz. Bir anda. Ben bir wave daha alacağım. Çok fedim oğlum şu an. Baksana Mejai'yi, Lich Bane, yani diğer takım üyeleri çok kötü. Ya ne yapıyor lan bu ya? Kesebileceğiz inşallah. Abi lütfen Evelynn gelmesin bak. Umarım gelmez. yirmi yük Mejai'yi vermek istemiyorum. Tam gelmiyor. Kaç lan? Kaç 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 kaç. Arkana bakma. Selamünaleyküm.
Cenneti sevdin mi? Cehennemi gör.
Lütfen birisi gelmesin. <laughs> Lütfen biri gelmesin. Kaçabileceğim mi?
Bir de bu dünyayı biz döndürüyoruz.
Aha oğlum ikisi birden kaçtı lan. Ha siktir. Ne diyorsun? Yapma ya. Onu ne yaptın kanka? Elis ne yapıyor? Oğlum Elis ne yapıyorsun? Ay iğrenç. İğrenç pislik seni. Bir de F F atıyor ha. Ha. İğrenç gerçekten.
Hadi.
Yapma. İyi bari.
Çok iyi.
Rakip durdurulamıyor. Bir rakibi katlettin.
Abi bu Sion'la kim uğraşacak ya? Bir de Sion var yani daha. Tehdit olarak.
Artık değil.
Ya sıfır altı ne kanka ya?
Sana neler yapacağım.
Yapma! Ananın amına. Uf. Ananın Ananın amı nereden çıktın ya? Nereden çıkıyorsun? Ne alaka kanka oradan çıkıyorsun?
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Lütfen kaçayım buradan lütfen. Burayı, burası ayakkabı satıp hiçlik değneği ya. <clears throat> Mece'yi sıfırlanırsa Mece'yi satarız. Yoksa bunu satacağım. Yardım. Aha. Yorick'in kafa atışı gördünüz değil mi? Aha helal lan Elis. Flash'ı yok. Star'ın mükemmel gameplay ya. Kaç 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 kaç.
Senin peşindeler.
Hadi lan. Lan oğlum yakala şunu amına. Dur bakayım. Bu Evelynn bence bu wave'e gelecek ama. Yok. Adam kovalıyormuş hala Ezreal. Hadi oğlum bir tane Q. Tamam yakaladın onu. E. Oh, nice. İşte bu. Kazanıyor muyuz yoksa lan? Baron geliyor. Go Baron, go Baron, go Baron. Go Baron, Baron, Baron. Go Baron. Olmuştu. <clears throat> Burası sizce ayakkabı satıp Banshee mi yoksa Nashor mu? Bence Nashor ama. Nashor alırsam çok pis A P'den scale oluyor zaten. Oto atak başı yüz elli bir hasar. Tek E M bile ölür o. Yok ya. Ya Alistar gerçekten tipine sokayım ya. Abi Alistar felaket kötü değil mi? Ne yapıyor ki mesela orada? Go go. Go değil mi lan? Yardım.
Versene.
Adaların harabeleri üzerine çökecek.
Kanka bir yardım gelse.
Daha coşkulu çal.
G G. G G bu oyun burada biter aga.
Gözlerini aç.
Bu oyun burada biter. Makber çiçeği denesene. Neyi deneyeyim oğlum? Makber çiçeği zaten yeni bir item değil ki. Adamlar Armor'a abanmış. Armor'a abanmış. Ne diyorum lan ben? M R'a abanmışken saçma yani Makber çiçeği. Adamlar hiç M R almaz. O zaman alabilirsin.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.